Merhaba, size bu videoda feminizm kavramını açıklayacağım. Feminizm kavramı Batı kaynaklı olan ve ilk olarak 18. yüzyılda kadınların toplumsal hayatta erkeklerin sahip olduğu oy kullanma, eğitim, çalışma imkanlarına sahip olma talepleriyle ortaya çıkan toplumsal bir harekettir. Yani feminizm, kadınların toplumsal hayatta birey olarak var olma çabalarını ifade eden bir kavramdır. Tarihsel süreç içerisinde çeşitlenen bu akım, kadınların ortak ezilmişliği ile mücadele paydasında buluşmaktadır. Feminizm kavramı yapılan çalışmalarda tarihsel olarak 3 ayrı dönemde incelenmiştir. Bu dönemler birinci dalga feminizm, ikinci dalga feminizm ve üçüncü dalga feminizmdir. Birinci dalga feminizm, kadınların kamusal alanda erkeklerle eşit bir şekilde bulunabilme mücadelesini içermektedir. Verilen mücadeleler sonucunda kadınların oy kullanabilme ve devlet memuru olabilme gibi hakları elde edebildiği bu dönem liberal feminist dönem olarak da isimlendirilmekte ve Birinci Dünya Savaşı öncesine tekabül etmektedir. İkinci dalga feminizm, Simone de Beauvoir'ın "Kadın doğulmaz, kadın olunur" sloganı çerçevesinin oluşturduğu liberal feminizme ek olarak Marksist ve radikal feministlerin de görülmeye başlandığı ve 1960'larda başlamıştır. Üçüncü dalga feminizm ise 1990'lı yıllardan itibaren var olmuş, genellikle farklılıklar, ırk, toplumsal cinsiyet, cinsellik, siyaset, milliyetçilik ve benzeri konuları feminist söylemlerle ele alan ve 19. yüzyıldan 21. yüzyıla kadarki süreci kapsamaktadır. Şimdi birinci dalga feminizmden başlayarak söz konusu dönemleri inceleyelim. 17. yüzyılda yaşanan Fransız devrimi ile birlikte monarşik yönetim yıkılmaya başlanmış ve yerini yavaş yavaş hukuk devleti anlayışı hakim olmaya başlayarak vatandaş kavramı doğmaya başlamıştır. Her ne kadar bu devrimde kadınlar erkekler kadar mücadele gösterseler de devrimden sonra erkekler kadar vatandaş olarak görülmemesi feminizmin doğuşunda oldukça etkili olmuştur. Kadınların erkeklerle eşit oy kullanma hakkını talep etmeleri ve kampanyalar düzenlemeleri, erkeklerin sahip olduğu yasal hakların kadınlara da verilmesi yönünde isteklerinin olması birinci dalga feminizmde temel amaç olmuştur. Birinci dalga feminizm önce Yeni Zelanda, daha sonra Amerika, Avusturya, İngiltere ve diğer birçok ülkede kadınlara seçme hakkının verilmesiyle son bulmuştur. İkinci dalga feminizmde, birinci dalga feminizmin hedefi olan siyasi alanda eşitliği yakalama bu dönemde sorunların çözümünde yeterli görünmemiş, kadın üzerinde var olan baskıların çözümü için daha devrimci ve radikal nitelikli toplumsal değişimin gerekliliği savunulmuştur.
1963 yılında Betty Friedan tarafından aile içinde kadına yüklenilen çocuk bakma ve ev kadınlığı yapma görevlerini kadınların mutsuz ettiğini dile getiren Kadının Sırrı kitabının yazılmasıyla ikinci dalga feminizm başlamıştır. Bu dönemde feminist söylem radikal bir nitelik kazanmıştır. Özellikle Kate Middleton yazıları bu dönemde oldukça etkili olmuştur. Söz konusu yazılarda cinsellik, cinsiyet rolleri, annelik ve toplumsal hayatta kadınların erkeklere göre konumu gibi farklı konuların yer alması bu dönemde kadın hareketlerinin her yönüyle ele alınmasıyla etkili olmuştur. Birinci dalga feminizm döneminden sonra 1900'lü yıllarda küresel çapta yaşanan savaşlar, dönem içerisinde feminist düşüncenin gelişimini yavaşlatmış olsa da gerek savaş yıllarında kadınların ayakta kalma mücadelesi, gerekse savaştan sonra ekonomik düzelmenin sağlanması için iş gücü piyasasında niteliksiz kadın iş gücü talebinin oluşması, toplumsal hayatta cinsiyetçi kalıpların belirgin hale gelmesine neden olmuştur. Bu dönemde hareketin odak noktasını kadınların ev içinde görülmeyen emek sömürüsü, iş hayatında yaşadıkları ötekileştirme ve uğradıkları cinsel tacizler gibi daha önce konuşulmayan konular oluşturmuştur. Bu dönem feministlerince kadınların özgürleşmesi fikri benimsenmiş ve farklılıklar söz konusu olmaya başlamıştır. Birinci dalga feminizmin öznesi daha çok orta ve üst sınıf beyaz kadınlarken bu dönemde siyah kadınlar ve lezbiyenler hareketin merkezinde yer almıştır. Bu dönem feministlerinin üzerinde durduğu konulardan birisi de cinsellik ile doğurganlığın ayrılması meselesidir. Tıp ve kimya alanında yaşanan gelişmeler doğum kontrol araçlarının geliştirilmesine olanak sağlamış ve bu durum doğurganlık ile cinselliğin ayrılması yönündeki beklentileri artırmıştır. Verilen mücadeleler sonucunda doğum kontrolünü yasallaştıran yasa kabul edilmiş ve kadınların kurtuluşu karınlarından olacak söyleminin hayata geçirilmesi için kürtaj hakkının elde edilme mücadelesine başlanılmıştır. Başlangıçta sokak hareketi olarak ortaya çıkan ikinci dalga feminizm, süreç içerisinde mücadelesini yapısallaştırmış, kurumsallaşmış alanlara doğru genişletmiş ve akademik dünyaya yani üniversitelere yerleşmeye başlamıştır. Irk ve cinsel tercih yönünden tüm farklılıklara kucak açan ikinci dalga feminizmin her kesimde gerçekleştirdiği bu ittifak, bünyesinde çeşitli yaklaşımların ve kuramların ortaya çıkmasında etkili olmuştur. Bu durum başlangıçta çekirdek halinde bulunan bu akımın farklı kategorilerden ve dünya görüşlerinden oluşan feminist çizgilerin doğmasını sağlamış ve yerini üçüncü dalga feminizme bırakmıştır.
Birinci dalga feminizmde toplumsal hayatta kadın da vardır kabulü, ikinci dalga feminizmde kadının başlı başına bir inşa olduğu ve erkeklerin tamamlayıcısı veya ötekileştirdiği bir varlık olmadığı kabulü varken, üçüncü dalga feminizm anlayışında kadın yoktur, sabit, değişmez kadın kimliği yoktur kabulü vardır. Bu dönem feminizmde oldukça farklı gruplar bulunmaktadır. Kadın eşcinselliğini savunan ve bunu ataerkil yapıdan kopuş için araç kabul eden postmodern feministler veya eşcinselliğe karşı gruplara verilen mücadelenin aynı zamanda ataerkil düzene karşı verilen bir mücadele olarak görenler bu dönemin farklı grupları arasındadır. Üçüncü dalga feminizm, kadın kimliğinin yapılandırılma süreçlerinin ortaya çıkardığı sorunlarla ilgilenmekte ve toplum içinde sabitleşmiş bir kadın kimliğinin varlığını sorgulamaktadır. Bu dönem feministlerine göre kadın erkek arasında kesin olarak var olduğu düşünülen biyolojik farklılıklar aslında toplumsal cinsiyete göre oluşturulmuş söylemlerdir. Feminizm akımının üç farklı döneme ayrılması, kadınların farklı zamanlarda farklı beklentilerinin ve taleplerinin olmasından kaynaklanmaktadır. Feminizm hareketlerinin kadınların kurtuluşu ve özgürleşmesi için öngördükleri yöntemlerin ve kullandıkları söylemlerin farklılık gösteriyor olması, birbirinden farklı çok sayıda feminist hareketin gelişmesine neden olmuştur. Birçok feminist hareketin bulunuyor olmasıyla birlikte liberal, sosyalist, radikal ve postmodern feminizm, feminizmin içinde ana akım oluşturmaktadır. Liberal feminizm. Fransa'da yaşanan devrimde erkeklerle birlikte mücadelede bulunan kadınlara vaat edilen özgürlük haklarının verilmemiş ve devrimden sonra kadınların varlıklarını toplum içinde belli etmek istediğinde kadınların erkeksileşeceği düşünülerek kadınlar özel alan ile sınırlı tutulmuştur. Devrimden sonra kadınlara vaat edilen haklar verilmemiş olsa da kadınlar ortak hareketle bir şeylerin elde edileceğini ve bunun için de örgütlenmenin gerekli olduğu bilincini kazanmış ve Fransız İhtilali'nden sonra ilk özgürlük hareketi olan liberal feminizmi ortaya çıkarmıştır. Liberal feminizmin doğal hakların kazanımı söyleminin olması, anahtar kavramları eşitlik, adalet, bireysellik, özgürlük olan liberal teoriden etkilendiğini göstermektedir. Birinci dalga feminizm olarak da ifade edilen liberal feminizm, oy kullanma hakkını elde etme, yasal ve sivil haklara sahip olma ve eğitim fırsatını yakalama gibi başlıca konuları içermektedir.
Temelinde statüde sahip olunan haklarda ve yaklaşımlarda erkeklerle eşitlik talebinde bulunan liberal feminizm, sosyal refahın, gelişmenin temeline eğitim koymakta ve kadınların gerek kamusal alanda görünür hale gelebilmeleri, gerekse özel alanda iyi bir anne olabilmeleri için gerekli olan entelektüel seviyeye ulaşmak için kadınların da erkeklerle aynı alanlarda eğitim almalarının gerekli olduğunu savunmuşlardır. Radikal feminizm. Radikal feminizm akımına bakıldığında bu akımın ikinci dalga feminist hareketlere paralel olarak ortaya çıktığı görülmektedir. Siyasal bir hareket olarak kadının kurtuluş hareketi şeklinde isimlendirilecek olan radikal feminizmde temel hedef kadınların özgürlüğünü ve kurtuluşunu sağlamak için ataerkil baskıdan kurtulmaktır. Radikal feminizmde kadının toplum içinde ezilmesinin nedeni olarak ataerkillik, ataerkil aile, hatta ataerkil kapitalizm görülmektedir. Radikal feminizm genel olarak ataerkil sistemin, cinsiyet rollerinin ve cinsiyete dayalı iş bölümünün devrimci yollarla yıkılacağını savunan bir akımdır ve mücadelesinde kişisel olan politiktir şiarını temel ilke olarak kabul etmiştir. Sosyalist feminizm akımına göre ise kadın ile erkek arasındaki eşitsizliğin nedeni sadece yasal hakların kadınlara tanınmamış olmasından değil, sosyal ve ekonomik yapıdan da kaynaklanmaktadır. Dolayısıyla cinsiyetler arası eşitsizliğe son vermek için ekonomik ve sosyal alanın reforme edilmesi gerekmektedir. Kapitalist ve radikal feminizmin ataerkilliğe yaptığı eleştiriden beslenen sosyalist feminizme göre kapitalizm ve ataerkillik bir araya geldiğinde kadınlar üzerinde yıkıcı etkisi olmaktadır. Sosyalist feministlerin asıl hedefi kapitalist kaynaklı kadın sömürüsüne son vermektir ve kapitalizm ve ataerkilliği ortadan kaldırmaktır. Çünkü bu iki kavram kadınların ezilmesine, emeklerinin sömürülmesine neden olmaktadır. Son ana akım olan postmodern feminizmde diğer feminist yaklaşımların kadın erkek kategorileri eleştirilerek bu ayrımın bireylerin özgürlüğünü engellediği iddia edilmektedir. Postmodern feminizme göre nerede toplum varsa orada toplumsal cinsiyet vardır ve toplumsal cinsiyet toplumsal eşitsizliğin meşrulaştırıcı temelidir. Yani postmodern feministlere göre toplumsal cinsiyet her toplumda var olan evrensel bir şey olmakla birlikte içeriği farklılık göstermektedir. Postmodern feminizmin eleştirdiği şey kadının toplumdaki konumunu açıklayan büyük, tek ve tümel kadınlık kategorisinin olduğu ve tüm kadınların paylaştığı tek bir kadınlık kimliğinin var olduğuna ilişkin olan fikirdir. Artık genel tek bir kadın tanımlaması yerine her sosyokültürel ortamdaki kadını kendi içinde değerlendiren melez, çeşitli tanımlamalar vardır.
Bu videoda feminizm nedir? Bu akımı ortaya çıkaran gerekçeler nelerdir? Dönemsel olarak feminizm ile feminizm çeşitlerine yer verilmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.